İnfertilite yani kısırlık, gebe kalmanın veya sağlıklı bir çocuk dünyaya getirmenin bozulduğu veya zorlaştığı bir aşamadır. Çiftler bir sene boyunca kendiliğinden gebe kalmayı denedikten sonra veya bazı durumlarda altı ay denedikten sonra gebe kalamazlarsa infertilite tanısını alırlar. İnfertilitede sebeplerin bir bölü üçü erkeğe, bir bölü üçü kadına, bir bölü üçü ise çeşitli sebeplere veya açıklayamadığımız durumlara aittir. Eğer bize başvuran çiftlerde kısırlığa yönelik sebep kadına aitse biz buna kadın infertilitesi diyoruz. Kadın infertilitesi oldukça yaygındır. on kadından birinde görülür ve bu yaş ilerledikçe daha sık görülmeye başlar. Bunlar rahimle ilgili problemler olabilir, tüplerle ilgili problemler, yumurtlamayla ilgili, yumurta sayı ve kalitesiyle ilgili, aynı zamanda cinsel sağlıkla ilgili problemler olabilir. Rahimle ilgili problemler embriyonun yerleşeceği yerde polip, miyom, yapışıklık veya duvar gibi patolojiler olabilir. Polip ve miyomlar üreme döneminde kendiliğinden oluşurken yapışıklıklar geçirilmiş bir cerrahi veya enfeksiyon sonrası oluşabilir. Duvar dediğimiz problem ise doğumsaldır. Kadınların gebe kalabilmesi için sağlıklı bir tüpe ihtiyaç duyar. Çünkü kadından salınan yumurtayla erkekten gelen sperm tüpte karşılaşır ve burada döllenirler. Dolayısıyla fonksiyonunu kaybetmiş bir tüp bu döllenmenin başarıyla gerçekleşmediği bir yer olacaktır. Tüpler geçirilmiş cerrahilere bağlı, enfeksiyonlara bağlı veya batın içinde yapışıklık oluşturan hastalıklara bağlı olarak fonksiyonunu kaybedebilirler. Bu durumlarda kadın infertilitesi ortaya çıkar. Bir diğer problem yumurtlama problemidir. Yumurtlama, yumurtanın spermle karşılaşmak üzere yumurtalıklardan salınmasıdır. Hormonal problemlerin birçoğu yumurtlama problemi yaratır. Tiroid bozuklukları, polikistik over sendromu veya yeme bozuklukları yumurtlayamamaya sebep olduğu için kadın infertilitesine yol açar. Yumurta sayı ve kalitesi de aynı zamanda kadın infertilitesine yol açabilir. Kadınlar daha anne karnında belirlenen sayılarla yumurtalarla doyarlar ve menopoza kadar bunları tüketirler. Belirli bir yaştan sonra ise yumurtanın kalitesi de azalmaya başlar. Genel olarak bütün yumurtaları etkileyen translokasyon taşıyıcılığı gibi sadece o dönemi etkileyen ve kadın yaşıyla birlikte artan rastsal kromozomal anomalilikler de yumurtanın kalitesini azaltır. Dolayısıyla kadın infertilitesine yol açar. Çok önemli ve ihmal edilen, göz ardı edilen sebeplerden biri de cinsel problemlerdir. Kadın ve erkek cinselliğini etkileyebilen her türlü problem kadın infertilitesi olarak karşımıza çıkar. Cinsel problemlerden dolayı haftada iki üç kez birlikte olamayan çiftlerin biz çocuk sahibi olamadıklarını biliyoruz. Bu da oldukça önemli bir problemdir. Kimler kadın infertilitesi riski altındadır? otuz beş yaşın üzerindeki kadınlar, ailede erken menopozu olan kadınlar, obezite veya aşırı zayıf olan kadınlar, adet düzensizliği olanlar, endometriozis hastalığı taşıyanlar, sigara, alkol veya madde bağımlılığı olanlar, rahim, tüp ve yumurtalıkları etkileyen yapısal problemleri olanlar, hormonal bozuklukları olup yumurtlamayı engelleyen durumlar taşıyanlar, genetik e, hastalık taşıyıcıları gene kadın infertilitesi riski altındadır.